Evet, şimdi çemberde teğet 11. sınıf konusu. Şimdi ilk kuralımız şu. Bir çemberin dışındaki bir noktadan çizilen teğet parçaların uzunlukları eşittir. Yani buradaki şu AB ile AC uzunlukları birbirlerine eşitler. Onu şöyle gösterelim. AB uzunluğuyla AC uzunluğu birbirine eşittir. İki yandan geçen teğetler birbirlerine eşitler. Burada ikinci bir kuralsa şu. Çemberin merkezinden teğete gelen doğru diktir. Buna dikkat edelim. Bunlar birbirlerine eşit. Yani dikler ve uzunluklar eşit zaten, yarıçap her ikisi de. Ve bir yandan da merkezden geçen doğru açıortaydır. Şu ikisi özellikle çok değerli. İki yandan geçen teğetler eşit. Merkezden teğete çektiğimizde bu diktir. Buna dikkat edelim. Bunu birçok soruda kendimiz zaten bu dikmeleri ineceğiz. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Ne diyor şimdi burada? İşte bir kare verilmiş. AD, teğet falan. Çemberin çapı 8 olduğuna göre demek ki burası 8. Ne istiyor bizden? BE'yi. Şurayı soruyor. İki yandan geçen teğetler eşittir demiştik. Bu x ise FE de x'tir. Şimdi karenin bir kenarı 8 ise buralarda yine 8'er birim. Alt taraf x, CE'ye 8 eksi x kalıyor. Bir de şu DF uzunluğu var. Bakın iki taraftan teğetler geçiyor. Eğer 8 ise DF de 8'dir. Artık bu üçgenden Pisagor yaptığımızda 8'in karesi artı 8 eksi x'in karesi eşittir 8 artı x'in karesi. Şimdi bu denklem çözülerek buradan x bulunabilir. Ama bir de şunu deneyelim. 8'i görünce acaba 6, 8, 10 üçgeni midir? Şimdi burada 6 olması için x'in 2 olması gerekiyor. X 2 olduğunda burada 10 yapıyor. 6, 8, 10'u sağlıyor. Demek ki x 2'dir. Diğer bir sorumuz. O merkezli ve 3 cm yarıçaplı. Tamam, yarıçap 3. Eşkenar dörtgenin iki kenarına F nokta teğettir. 4'e 11 verilmiş. A noktasının O merkezli çemberi olan en kısa uzaklığı nedir diyor. Şimdi şöyle bir köşegen çekersek eğer, bize sorulan şu. A ile bu nokta arası mesafenin kaç olduğunu istiyor. Şimdi şuna başlayalım. Bu arada eşkenar dörtgenin köşegenleri birbirine diktir. Onu unutmayalım. Şu diğer köşegeni de çekersem eğer bunlar birbirine diktir ve tam ortalar. Yani burası kaçsa, atıyorum 10 ise burada 10'dur. Şimdi OE inersek çemberin merkezinden dik inersek burası 3, 3, 4, 5 üçgeni oluşuyor bu üçgende.
Şimdi bizim şu buraya merkez M diyelim mesela. MC işte MA uzunluklarını bilmemiz gerekiyor. Şimdi şuna bakarsak OEC üçgeni ile MBC üçgeni aslında benzer üçgenler. Çünkü bunların açıları aynı. Şurası zaten ortak açı. 90 90. Geriye kalan şu üçüncü açıları da aynı oluyor. Şimdi burada 90'ın gördüğü 5, büyükte 90'ın gördüğü 15. Yani burada 3 kat oran var. O zaman ortak açı burada 3'ü görüyorsa burada da 9'u görmeli. MB 9 birim. Şimdi 9, 15 demek ki bu da 12. Burada komple MC 12 ise MA da 12. Bir de şu aralık kaldı. Şimdi çemberin yarıçapı 3'tü. Şurası 3. 5, 3, 8. Buraya kadar 8. O zaman buraya kaldı 4. Şu aralığa. Toplamda da istenen 16 yapar. Cevap Ceyhan. Şimdi 2001 ÖSS sorusu. Ne demiş? İki yandan teğetler geçiyor. Bir birim, bir birim. Merkez açı 120 derece. Şimdi AO'yu birleştirirsek eğer bu 60 60'tır. Açıortay demiştik bunu. Çemberin merkezinden de teğete bir dikinelim şöyle. 90. Burada 1'dir bu arada. Burada bir 30 60 90 üçgeni oluşuyor. 30'un karşısı 1 ise 60'ın karşısı kök 3. Hipotenüs de 2. Şimdi şu ara mesafeyi soruyordu yanlış hatırlamıyorsam. A noktasının çembere uzaklığı en kısa kaç santimetredir? Evet. Şu arayı istiyor bizden. Çembere en kısa uzaklığı. Şimdi yarıçapı zaten bunun kök 3. AO aralığında 2 demiştik. Hipotenüs olduğu için. O zaman cevap 2 eksi. Şimdi tamam bunun 2 idi. 2 eksi kök 3 burayı verir bize, cevap Adana. Diğer sorumuz 2007 ÖSS sorusu. Şimdi ne diyor? 12 vermiş. 5. Şekilde P noktası çember üzerinde değişmektedir. Yani hareketli bir nokta. Buna göre AP uzunluğunun en büyük değeri kaçtır? Şimdi AP'nin en büyük olması için bunun şöyle merkezden geçmesi lazım. Yani P'nin burada olması gerekiyor. Bize sorulan bu. Şimdi yarıçap 5 olduğuna göre burası da 5. Her zaman yaptığımız şey çemberin merkezinden teğete dikiniyoruz. Şurası 90. Bu da 5. 5, 12. Bu üçgenden 13. 13, 5 de böyle 18 çıkıyor cevap. Diğer bir sorumuz. Şekilde O merkezi çemberin dışındaki A noktasından teğetler çiziliyor. Tamam, bu buna eşittir.
Yarıçap 9'muş. Şuradan hemen bir dik inersek bu 9. AB AC'yi vermiş. Bunlar eşit olacaklar. AB 3x eksi 3, AC'de x artı 7. 3x eksi 3 eşittir x artı 7 ise x buradan 5 geldi. X 5 ise 5 7 daha bura 12 yaptı. 5, 9, 12, 15 üçgeni oluşuyor. Zaten AO'yu soruyor bize. 9, 12 cevap 15'tir. Bakalım şimdi ne demiş? İşte iç içe çemberler var. Merkezleri aynı. PL aralığı 5. O zaman PK da 5'tir. Şunu hatırlayalım. Çemberin merkezi burası olsun. Çemberin merkezinden kirişe inilen dikme kirişi iki eşit parçaya bölerdi. Şimdi burada da çemberin merkezinden AP kirişine bu teğete dik gelir demiştik. İnen dikme kirişi iki eşit parçaya böler. LA da 5 yani. Aynı şey burada da geçerli 5. PA artı PB diyor. Cevap 20 yapar. Diğer bir soru. Şekilde OD DC'ye eşit. Tamam. ABC açısı komple 72 dereceymiş. OCB. OCB şu açıyı soruyor bize. Şimdi çemberin merkeziyle şöyle birleştirirsek buranın açıortay olduğunu söylemiştik. Bu açı buna eşit. İşte dik gelmiştir. Burası 90. Şimdi ikizkenar üçgeni hatırlayalım. Çemberin, pardon. İnilen dikme tabanı iki eşit parçaya bölüyorsa bu ikizkenardır ve aynı zamanda açıortaydır. Burada da bakın inilen dikme tabanı iki eşit parçaya bölmüş. Demek ki burada bir OB BC eşitliği var. İkizkenar üçgen. Ve açıortaydır. Yani bu ikisi birbirine eşittir. Demek ki bura 3 parçaya bölünmüş oldu. 72 idi tamamı. 72 3'e böldüğümüzde bunların her birinin 24 olduğunu görüyoruz. 90, 24. Bu da 66 oluyor. Cevap 66. Şimdi kuralımız var. Çemberin iç teğet çemberinden bahsediyor. Evet, iç teğet çember. Bir üçgende iç açıortaylar yandaki gibi bir noktada kesişir. İşte bu noktaya iç teğet çemberin merkezi denir. Tamam. İç açıortaylar bir noktada kesişiyor. Burası iç teğet çemberin merkezidir. Zaten demin de söyledik bunu aslında. Sorulara bakalım. Şimdi burada aslında bununla ilgili gibi durmuyor. 6 ise burada 6. İki yandan geçen teğetler eşittir x artı 2. 3x eksi 1 ise burada 3x eksi 1'dir. Ne demiş? ABC üçgeninin çevresi 38. Yani bunları topladığımda 3, 6, 7, 8x.
Gitti. Artı 14 eşittir 38. 8x buradan 24, x 3 geldi. Ne istiyor? BC. Şurayı sormuş. X 3 ise burası 8, burada 5, toplam 13 yapıyor. Diğer bir soru. M bir çemberin merkezi, T çemberin dışında bir nokta. Şimdi bunu kendimiz çizeceğiz. Şöyle M çemberin merkezi, T noktası çemberin dışından bir nokta ve A T noktasından çizilen teğetin değme noktası. Şimdi T'den şöyle bir T çizdiğimde değme noktası burası A'ymış. Buna göre MAT açısını soruyor. 90. Bu kadar. Diğer bir soru. Yukarıdaki O merkezli iki çemberden büyük olanın AB kirişi C noktasında küçük çembere teğettir. Şimdi hatırlayalım. Çemberin merkezinden kirişe indiğimizde burayı iki eşit parçaya bölüyordu. AB 6 ise 3 3. DC 1. Şurası 1. Ondan sonra büyük çemberin yarıçapı. Şöyle çekersem buna şöyle R diyelim. Bunun da DO'nun da tamamı R. O zaman şu aralığa R eksi 1 kalıyor. Şimdi bu üçgenden Pisagor yapacağız. R eksi 1, 3 ve R. 3'ü görünce acaba 3, 4, 5 midir diye bir düşünüyoruz. 3, R'ye 5 verince evet 4'ü sağlıyor. Demek ki R 5'tir. Diğer bir sorumuz. Şimdi burada ne vermiş? MH 4. Şurası 4. HK 12. Şurası 12. Sonra çemberin yarıçapı. Şimdi şuradan MA çekersek bu diktir. Zaten bunu soruyor. R diyelim. Şimdi bakın dikten dik indi. Burada Öklit bağıntısı var. Şimdi H kare PK vardı. Bunu bulup Pisagor'la R'ye geçebiliriz ya da yandan da Öklit yazabiliyoruz. Direkt onu yapacağım ben. R kare eşittir 4 çarpı sonuna kadar çarpımı 16 yani. 4 çarpı 16. Buradan da R eşittir 2 çarpı 4'ten 8 çıkar. Şimdi bakalım sıradaki sorumuza. Yukarıdaki şekilde işte teğetler geçiyor. Çevre KON 14 ise KL nedir? Şimdi KL ile zaten KM birbirine eşitler. Şöyle diyelim. Buraya x dersek burada x'tir. PN'ye y dersek L de y'dir. Şunun da tamamına A diyelim. Bu da A'dır. Şimdi şu KO'ya A eksi x kalır. KN'ye de A eksi Y kalır. Bu üçgenin çevresini 14 olarak vermişti. Toplarsak x'ler gider, y'ler gider, 2A kalır. 14 ise A da oradan 7 çıkmış oluyor. Cevap 7'dir.
Diğer sorumuz. İşte dik yamuk verilmiş. Yamuğun alanı alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklikti. DC 10. Burası 10. AB 8. Zaten bu aynı zamanda çemberin yarıçapıdır. Burada 8, burası 8. Yamukta şu hamleyi çok yapardık. Dik ineriz köşeden. 8, 6, 8, 10 üçgeni oluşur. Şu aralıkta zaten 16. O zaman alan alt taban 24, pardon 22, üst taban 16 bölü 2 çarpı yükseklikten cevap çıkıyor. Diğer sorumuz. Şimdi ABC eşit çemberi çizilmiştir. AF 9 diyor. Burası 9. O zaman burada 9. AC 20. Buraya kaldı 11. O zaman DC de 11. BC 16. Demek ki bura 5. Burada 5. BE'yi sormuş. Cevap 5. Buraya bakalım şimdi. Yukarıdaki şekilde 10 merkezli çember ABC üçgenin dış teğet çemberidir. Tamamdır. AB 3, BC 4, AC 5. Demek ki bura dik. 3, 4, 5 üçgeni olduğu için. Öyleyse şuradan şöyle geçersek bunlar hep yarıçap olmuş oluyorlar. Hani burası R, burada R. Hatta burada bir kare oluşuyor. Şimdi bu da R olduğuna göre CD aralığı şu aralık R eksi 4'tür. O zaman şu aradaki küçük parça da R eksi 4'tür. Şurası. Buraya gelelim. EB'nin tamamı R ise EA'ya R eksi 3 kalır. O R eksi 3 ise şuradaki parça da R eksi 3'tür. İkisinin toplamı yani R eksi 3 ile R eksi 4'ün toplamı 5'i veriyor. R buradan 6 çıkıyor. Yarıçap uzunluğunu sormuş. Cevap 6'dır. Şimdi bakalım. Bundan sonrakiler EBA testi, 11 sınıf testi. Şimdi AB çaplı çembere B noktasında teğettir. Tamam. Burası diktir. İşte 30, 60, 90 oluşur. İlk gördüğüm şeyleri yazayım. DC aralığı 6. DC şurası 6. Tamam. 30 derece verilmiş. Şimdi bu R'dir. Burası da R'dir. Burada bir 30, 60, 90 var. Öyleyse R6 artının yarısı 30'un karşısı hipotenüsün yarısı. R ise R buradan 6 geliyor. Ne sormuş bize? AC uzunluğunu sormuş. Şimdi R6 ise 6, burada 6. 30, 60, 90'dan 6'nın kök 3 katı burası. Artık büyük üçgenden Pisagor yapacağız. AC kare eşittir.
6, 12'nin karesi artı 6 kök 3'ün karesi. Buradan da cevaba ulaşıyoruz. Diğer bir sorumuz ne vermiş? AB 36 diyor. Bunun tamamı 36. BC 39. Şimdi burası 36. BC 39. ABC üçgeninin iç teğet çemberinin yarıçapı nedir demiş. Şimdi bu özel bir üçgenin katları mıdır? Bakın bu 12'nin 3 katı, bu 13'ün 3 katı. 5, 12, 13 üçgeninin 3 katı var demek ki burada. Burası da 5'in 3 katıdır. Yani 15'tir AC uzunluğu da. Şimdi bize bu çemberin yarıçapını soruyordu. Şurası o çemberin merkezi olsun. Şu şekilde dik inersek eğer. Burası da yine aynı şekilde yarıçap. Burada bir kare oluşuyor yani. Şimdi bu 36 idi. O zaman buraya 36 eksi R kaldı. Bura 15'ti. 15 eksi R kaldı. İki yandan geçen teğetler birbirine eşit demiştik. Burada 36 eksi R. 15 eksi R ise burada 15 eksi R. İkisinin toplamı 36'yı veriyor. <clears throat> 36, 15, 51 eksi 2R eşittir 39 ise buradan da cevaba gidiyoruz. Şimdi yine bir EBA sorusu. Yarıçapın uzunluğu 6 cm olan AD çaplı yarım çember. AD çaplı. Tamam, burası 6. Pardon, yarıçap uzunluğu 6'ymış, pardon. Teğettir. Tamam. DB 3. Şurası 3. Tamamdır. Şimdi burası çemberin merkezi olsun. Burası 90 derece. Şimdi şuradan dikinersek eğer yarıçap 6 demişti. Buralar 6 hep. EB uzunluğunu sormuş X. Tamam, şuradan Pisagor yaptığımızda cevap gelecek. Özel üçgen mi 6, 8, 10 mu diyeceğim de burada 9 değilmiş. Pisagor yazacağız mecburen. 9'un karesi 81 eşittir 6'nın artı x kareden. Buradan da yine cevap geliyor. İşin sonunu hep size bırakıyorum sanki ama neyse. ABCD dikdörtgeninin BC ve DC kenarları çemberi E ve F noktalarında teğettir. Tamamdır. DC 32. Bura 32. BC 25. Olduğuna göre çemberin yarıçap uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar şurası çemberin merkezi olsun. Yine dikmeler iniyoruz şöyle.
Yarıçapa R diyelim. R, burası da R. Şu DF'ye 32 eksi R kalır. BE'ye 25 eksi R kalır. Şimdi buralarda bir yerde bir dik üçgen oluşturup Pisagor yazmamız gerekiyor. Şimdi nereden yapabilirim? Şuradan çeksek oluşmuyor. Bakın burası bir burada beliriyor. Şöyle çeksem köşeye doğru yarıçaptır. Bu R'dir. Buradan sola doğru uzatsak bu mesafe zaten yukarıda var. 32 eksi R. Bu BE ile de bu taraf aynı. 25 eksi R. Şu üçgenden Pisagor yapacağız şimdi. R kare eşittir 25 eksi R'nin karesi artı 32 eksi R'nin karesi. Buradan sonrasını tahmin ediyorsunuz herhalde. Diğer soruya geçiyorum. Yarıçapının uzunluğu 4 cm olan O merkezli çember AB doğru parçasının D noktasında, AC doğrusunda E noktasında teğettir. Tamam, iki yandan teğetler geçiyor. Burada dik. AB 8. Tamam. BF. Şurayı sormuş. Şimdi çemberin merkezinden yine teğetlere dikler iniyoruz. Bu şekilde. Zaten bunlar hep yarıçap. Yarıçapı biliyor muyuz? Yarıçap 4, evet. 4, 4, 4. Buralar hep 4. Ondan sonra başka ne yapabiliriz? <clears throat> Şimdi burada istenen BF uzunluğuydu bizden. Burada 4. Benzerlik mi yapsak acaba? Bakalım şöyle 4 santimetre. Açılar hakkında bir yorum yapabiliyor muyuz? Şu üçgenden. Çemberde AB santimetre teğettir. Şimdi ne yapsam burada? Şuradan bunu hepsini bulabilir miyim acaba? Bakayım bir dakika şimdi. Açıları hakkında bir yorum yapamadım şu anda. Acaba bu ikizkenar bir üçgen midir? 45 45 diyebilir miyiz ki buna? Burası da 4. Şöyle yapsam 4 kök 2 olur burası. Bu bir kare demiştik. Şöyle. Oradan sonra bir yere varır mı acaba?
Buradan ne yapsam? Çemberin merkezinden dik çektik. 4, 4, 4. Ne diyor? AB dik AC. Zaten o belli bir şey. Ha, AB 8. İşte soruda verilenleri okumak lazım. AB 8 ise bura 4. O zaman bu 4 kök 2. X artı 4 eşittir. 4 kök 2 ise x eşittir 4 kök 2 eksi 4. Hep söylüyoruz soruda verilenleri okuyun diye, ben okumadım. Evet, diğer soruya geçebiliriz. Şimdi burada ne var? OB 3 kök 2 demiş. Yani bunun yarıçapı 3 kök 2. AD 6. Şurası 6 birim. Sonra DC 3. Tamamdır. CE kaçtır diyor. Şöyle. Şimdi çemberin merkezinden yine kirişe bir dik inersek bu kirişi 3 3 diye böler. Yarıçap 3 kök 2 idi. O zaman bu 3'tür yine. 45 45 90 üçgen oluşur burada. Şöyle yapalım bir de. D'den B'ye bir doğru çekelim. Bu şekilde. Şimdi şu üçgene bakın. ABD üçgeni ile AOH diyelim işte bura neyse üçgenine. Burada 1'e 2 oranı var. O zaman 3 ise bu da 6'dır. Sonrasında şu üçgenden Pisagor yaparak BC'nin tamamını bulabiliriz. Hatta şöyle özel bir kural var. Pratik bir kural. Dik kenarlardan biri diyelim ki 2x, bir tanesi x ise, yani yarı yarıya ise hipotenüs kısanın kök 5 katıdır. X kök 5'tir. İşte mesela 12'ye 6 ise 6 kök 5 gibi. Burada da 6'ya 3 var. O zaman BC'nin tamamı 3 kök 5'tir. Şimdi bu soruyu iki şekilde çözebiliyoruz. Bir buradan Pisagor, bir de buradan Pisagor yaparak çıkabiliyor bir şeyler ama bir de dış kuvvet diye daha bahsetmediğimiz bir kural var. Şimdi onu kısaca bir kağıt üzerinde ben anlatayım. Eyvah, kalem düştü. Şimdi çemberin dışındaki bir noktadan buna dış kuvvet diyoruz. Şöyledir. X diyelim, Y diyelim, A diyelim, B diyelim. X çarpı tamamı. X çarpı X artı Y eşittir A çarpı A artı B'dir. Bundan dış kuvvet. Bunu ileriki bir videoda bahsedeceğiz tekrar. Şimdi şöyledir. <coughs> C'den dış kuvvet alırsak 3 çarpı 9 eşittir X çarpı tamamı 3 kök 5.
Her iki tarafı 3 kök 5'e bölersek şunlar gider. 9 bölü kök 5 geliyor oradan. X. Cevap Adana oluyor. Şimdi diğer bir soruya bakacağız. Yine bir EBA sorusu. ABCD dikdörtgen. D merkezi çeyrek çemberin yarıçap uzunluğu 2 kök 3. Burası 2 kök 3. Ondan sonra demek ki burada 2 kök 3. B merkezi çeyrek çemberin yarıçapı 3 kök 3. Tamamdır. Buna göre bu çemberler G noktasında birbirine teğet olduğuna göre. O zaman bakın şöyle birleştirirsek eğer. Nereyi sormuş? EC, X. Şimdi bunun yarıçapı 2 kök 3. Bunun yarıçapı 3 kök 3. Demek ki bu köşegen 5 kök 3. Bakın 3 kök 3, 5 kök 3. Demek ki burada 4 kök 3. 3, 4, 5'in kök 3 katı var burada. EC'de ne kalıyor o zaman? 2 kök 3 kalıyor. Bakalım diğer bir EBA sorusuna. Şimdi burada merkezleri doğrusal olan AB, BC ve AC çaplı yarım çemberler veriliyor. Tamam. Teğetler geçmiş. AB 2BC o da 2 diyor. Şimdi BC demek ki 1, AB 2. Şimdi iki yandan teğet geçtiğine göre bu buna eşit. Bu da buna eşit. Bu arada şurası 90. Merkezden geliyor çünkü. Dik. Ne istiyordu bizden? DE artı DF. Tamam, zaten şu ortadakini de bulsak olur. Şimdi bakın şöyle yapalım. Çemberin A noktasıyla D'yi, D ile de C'yi birleştirirsek çapı gören çevre açı 90'dı. O yüzden bu diktir. Dikten dik indiği için burada öklit oluşur. Şu DB'ye H dersek H kare P çarpı K'dan kök 2 geliyor. Bu da kök 2, bu da kök 2 o zaman. Cevap da toplamda 2 kök 2 yapıyor. Şimdi geçelim diğer sayfamıza. Yine bir EBA sorusu. Burada işte teğetler var. Tamam. ABC üçgenin çevresi 42. ABC'nin çevresi tamamdır. EA. Güzel. Şimdi buraya x dersem bu da x'tir. Buraya y dersem burası da y'dir. Demin buna benzer bir soru çözmüştük. Bunun tamamına a dersek DA da a'dır. Şurası a eksi x olur. Bunun tamamına a dersek burası a eksi y olur. Bu üçgenin çevresi toplandığında x x'i götürür, y y'yi, 2a kalır. 2a 42 ise a da oradan 21 geliyor. Cevap Denizli.
Diğer bir sorumuz. AC BE çaplı yarım çembere D noktasında teğet. Şimdi burası çemberin merkezi olsun. Burası diktir. Teğete gelen doğru dik. Çemberin yarıçap uzunluğu 6. Tamam. AD 2 DC. DC'ye K dersek AD 2K oluyor. O zaman burada 2K'dır. Güzel. Sonra AD kaçtır? Bu mesafeyi soruyor. <clears throat> Tamam. Şimdi bakın. Şöyle bir şey vardı. Merkeze birleştirirsem burası açıortaydır. Şimdi bir açıortayı kısaca hatırlayalım. Şöyle bir açıortayımız var diyelim bir üçgende. Şu ikisine kollar diyorduk. Buna da yollar diyorduk. Diyelim ki burası 5 olsun. Burada 3 olsun mesela. O zaman bura 5'in katıdır. Burada 3'ün katıdır. Bunlar birbiriyle orantılıdır. Şimdi burada o var şu anda.